Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını vereceğim ve hemen modelimizin yapımına başlayalım. Altın Başak üç numara yeşil rengim. Altın Başak dört yüz on üç numara. Hardal sarısı. Mavi rengim Yabalı yüz seksen dokuz numara ve pembe rengim Yabalı yüz yirmi iki numara. Tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Tığlamamı iki zincir çekerek yaptım. Her zaman olduğu gibi bu şekilde. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, öncelikle bir tane zincirimi oluşturdum hemen. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincir bir sonraki tığ battıya kapadım. Başlangıçta altı veya yedi tane bu şekilde tığ battısı ilerliyorum. bir, iki, üç sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, son bir tane daha yapacağım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Oyamı çevirdim. Bir tane tığ battısı bırakıyorum. İkinciye kapatıyorum. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş. Üzerinde beş zincir çektim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. bir, iki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki, iki çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç. Her seferinde bir tane fazladan ipimi doluyorum tığıma. Bu üçüncü trabzan üç tane doladım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört defa ipimi tığıma doladım. Tekrar yuvaya girdim. iki, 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 iki ve iki olarak çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Tekrar kapadım. bir, iki, üç, dört, beş defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. iki, iki, iki ve diğerlerinde ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım ve devam ediyorum buraya sık iğne yapmaya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son olarak dibindeki yuvaya kapadım. Evet, yaprağımız bu şekilde. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim ve ikişer ikişer çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamı çevirdim. Buradan zincirle trabzan arasına kapatıyorum. bir, bir tane zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. Burada bir tane de pipet kullanacağım. Böyle sütlerin ve meyve sularının üzerinde olan pipetlerden. İlmeğimi geçirdim pipetime. Tekrar yuvaya giriyorum. Bir tane ilmeğimi oluşturdum. Üzerine bir tane de zincir çektim ve pipetime geçirdim. Tekrar yuvaya giriyorum. Bir tane ilmeğimi oluşturdum. Üzerine bir tane de zincir çektim. üç tane ilmeğim oldu pipetimde. Tekrar yuvaya giriyorum. Zincirimi oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum burada. Bakın. Tekrar trabzana bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Yaprağın olduğu yuvaya tekrar geri dönüyoruz. Bu şekilde buraya bir tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapatacağım ama bu pipetimi çıkartacağım. İlmeklerinize bir şey olmaz, korkmayın. Bakın elime takıldığı için çıkarttım. İsterseniz e, doluncaya kadar da tutabilirsiniz tabii ki. Nasıl rahat edebiliyorsanız. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bu şekilde on iki tane tığ battısı ilerliyorum ben.
Evet, çimenimiz bu şekilde. Evet hanımlar, ben hemen üzerine çiçeğini de yapmak istiyorum. Renkli ipimi aldım. Hemen bir tane elimde zincirimi oluşturdum. Oyamın ters tarafını çevirdim. Bakın buradaki yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Birinci pırpıra kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Birinci zinciri ve sonuncu zinciri on tane yapacağım. Ortada da iki tane yuvayı sekizer zincirli yapıyorum. Buraya sekiz zincir çektim ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar sekiz zincir. Diğer pırpıra sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar buradaki yuvaya kapatıyorum. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım ve devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane benim dolgularıma iyi geliyor birinci yuvaya. Hemen ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane doldurdum. Hemen bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Buraya da dokuz tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başlangıç ipini de alttan yürüteceğim.
sekiz, dokuz, on ve on bir. Son olarak tekrar yeşil olan yuvaya bir sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütü yapmadım. Tamamen elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gerçekten çok zarif ve güzel bir model ortaya çıktı. Ee, iki çiçeğimin arasında on iki tane tığ battısı ileri gelmiştim. İkinciye geri döndüğümde on tane tığ battısı kalmış oluyor boşluk olarak. Bence bu ara gayet iyi ama sizler tabii ki istediğiniz arayı verebilirsiniz. Birazcık daha aralıklı da yapabilirsiniz. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.